Evet, tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Geniş aile mi, çekirdek aile mi e, sorularına cevap arıyoruz. E, Çocuk ve Biz programında radyo ve televizyonu yeni açan dostlarımız için hatırlatayım. E, sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan yayınımıza canlı bağlanabilirsiniz. sıfır beş yüz elli iki üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan mesaj atabilirsiniz WhatsApp telefonundan bizlere. E, efendim, e, birinci bölümde Kadir Canatan, e, Profesör Kadir Canatan Beyefendi'den e, bu konuda geniş aile ve çekirdek aile ile ilgili geniş yorumlar aldık. Onların üzerine devam edeceğiz sohbetimize. Şimdi küçük bir spotumuz var, onu dinleyelim, devam edelim.
otuz iki yaşında iki çocuk annesiyim. Yedi erkek evladı olan bir ailenin dördüncü gelini, yani tam ortadaki gelinim. Dört katlı, sekiz daireli, tamamı kayınpederlere ait bir apartmanda daire kapılarımız açık olarak yaşıyoruz. Yedi oğul, yedi gelin, on sekiz torun var. Bazı gelinler benim gibi el pençe divan dururken bazıları kayınvalideme yemek dahi yaptırabiliyor. Eşimin beni neredeyse morartacağı bir olay için en büyük kaynım eşini tebrik eder, bir küçüğü takdir eder, diğeri küser, daha küçüklerse farklı farklı tepkiler gösterir. Bazı dairelerde zikir, bazılarında şarkı, birinde de içki naraları duyulur. Apartmanda Türk, Kürt, Çerkez, Laz ve Boşnak kökenliler var. Bense yarı Arap'ım. Sünni, Alevi, Şafii, Hanefi, Caferi mezhep ve tarikatları mevcut. Milli maçların dışında özellikle derbi maçlarda mutlaka tartışma çıkıyor. Abi cevap vereceğini sanmam ama en azından bize dua eder misin?
Evet, e, farklılığın bir mozaik olarak bir apartmanda nasıl yer aldığını <laughs> bundan daha iyi bir örnek anlatamaz.
Ee, şimdi mesela böyle olmalı mı? Ee, bizim programda bir, bir kanaatimiz oluşacak inşallah. Böyle mi olmalı? Şimdi bazen kalabalık aile özeniliyor ya, e, ne yapıyor? Anne baba maddi durumu iyi. Bu, bu tarz insan çok azdır tabii. E, maddi durumu çok iyi. Çocukları bir yerde toplamak istiyor. Bazıları iş ortaklığı da, işleri de beraber oluyor. İşte onun söylediği el pençe divan durma, dururken bir tanesi de tebrik alıyor eşinden. Yani birisi dayak yerken morarıyor. Başka bir eş de aynı davranışlardan dolayı takdir görüyor. Şimdi ne olacak? İşte e, Bugün olması, olabilmesi mümkün olanı ben söylemeye çalışıyorum. Mesela Kadir Bey'in e, üzerinde durduğu e, ev ev işte üç ay birisinde, üç ay birisinde, üç ay birisinde. Ya ben düşünüyorum yani insana ağır gelir bu.
Çok ağır. Hmm.
E, çok ağır gelir. Bazı yerlerde bazı e, evlatlar sahip çıkıyor. Ya ben annem babam bir yere göndermek istemiyorum.
Hı hı.
Siz bize destek olun, yardımcı olun falan diye bunu bir imtihan olarak kabul edebiliyor.
Hı hı.
Esasında biz
Aslında imtihan bile değil. Yani e, çocuklar için bir nimet de olabilir, değil mi? Karşılıklı bir güzellik de olabilir. Yani sadece imtihan olarak da görmemek lazım.
işte e, e, tabii hani ben şu, ben şunun için söylüyorum.
Yani yük olarak da görülmeyebilir bu.
İnsanlar ya biz bu dünyada yaşamayacak mıyız?
Hı hı.
Ya ne bu ya? Ben yirmi seneden beri e, işte bazıları öyle diyor.
Hı hı.
Ben diyor on sene kaynanaya baktım, on beş sene kaynataya baktım.
Hı.
Ondan sonra bir de adam felci oldu falan gibi.
Hı hı.
Yani bizim bu bu tarz insanlara söyleyeceğimiz bazı şeyler var. Bunlar haya, hayatın gerçekleri.
Evet.
Şimdi huzur evleri ne kadar diyelim çok bakımlı olsa da en azından psikolojikman e, mesela ben e, huzur evinde çıldıranları biliyorum.
Evet. Yani psikolojik olarak ağır bir durum.
E, ağır bir durum.
Yalnız bir durum.
Yani e, gelen giden seni çocuğun buraya mı koydu falan.
Belki çok keyfi oluyor hani aç kalmıyor. Hı hı.
Yani o ben, ben, ben çok rahatım burada, istediğim gibi yaşıyorum dese de insanlar dedirtmiyor.
Evet.
Yani böyle bir durum var.
Hı hı.
Öyleyse e, şimdi e, mesela benim aklıma gelen bir fikir. Siz İstanbul'da mı yaşıyorsunuz? Şimdi biz Ankara'da yaşıyoruz. Ankara'dan örnek vermeyelim. İstanbul'dan verelim. Şöyle e, enteresan gelecek. E, biriniz Kartal'da, yani Anadolu yakasındasınız.
Hı hı.
E, anneniz babanız da Beylikdüzü'nde.
Evet.
İstanbul'un daha bir e, şey veya şeyde Sarıyer'de.
Hı hı. Evet.
E, hani o kadar uzak ki ya e, e, o oğlum e, annen hastalandı dediği zaman ne zaman gelecek bu adam?
Evet.
Yani ne, ne zaman yetişecek?
Hı hı.
E, bu e, e, yani en azından e, çok uzak olmadan yani aileler birbirine biraz, biraz e, yakın oturabilmeli.
Yakın olmalı. Evet.
E, yani torunlar dedelerini, ninelerini görmeli. Çok uzak olmamalı. E, onlar da şimdi diyelim ki torunlar da torunlarına düşkün oluyor büyük anneler, büyük babalar.
Evet.
E, bunu aylarca görmeyecekler.
Hı hı. Çocuklar için de bir nimet.
Aynı şehirde efendim
Çocuklar için de bir nimet onların sevgisini almak.
tabii ha uzun süre ayrılık olduğu zaman ne oluyor? E, buna alışılıyor, alışılıyor.
Soğuyor. Hı hı.
Yoksa bizim şunu dememiz mümkün değil artık.
Siz toplu hiç ayrılmayın, bir arada yaşayın.
Geniş aileye geçelim demek bir mümkün değil.
E, e, mü- mümkün değil. Şimdi
Ama devlet politikası hani e, orada güzel söyledi Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili. E, yani nasıl mesela üç çocuk, hatta şimdi dört çocuk, beş çocuk dediği de oluyor zannediyorum bazı ortamlarda. E, yani toplumuna yön veriyor bir lider olarak.
evet.
E, yani herhangi bir siyasi şeyden bağımsız olarak bunu söylüyorum. Bir cumhurbaşkanı toplumuna yön veriyor ve diyor ki işte çocuk sayısı toplumun nesil olarak küçüldüğünü görüyor ve diyor ki üç çocuk diyor ve bunu gerçekten sefer herkesin beynine kazındı değil mi bu üç çocuk meselesi?
Tabii tabii.
Sonrasında dört çocuk, bakanları da mesela sonraki düğünlerde vesaire ortamlarda hep bu Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu üç çocuk söylemini tekrar ettiler. Aslında belki e, yani aynı söylem gibi, bu söylem gibi nasıl beyinlere çakıldıysa geniş aileye belki özendirme noktasında ya da büyük ebeveynlerle bir arada yaşama konusunda böyle bir devlet politikası haline getirebilir. Söylemin bile ne kadar etkisi oluyorsa bunun devlet politikası haline geldiğini düşündüğümüzde mesela Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan bu tür çalışmalar da bekleriz.
Evet, tabii.
Yani bugün mesela şehit ailelerine nasıl koşuyorlar, ziyaret ediyorlar, yardım ediyorlar, maddi manevi destek oluyorlarsa darbe sonrasında bunun gibi, yani bu enerjiyle, bu yüksek enerjiyle aileyi güçlendiren, boşanma sayısının daha aza indirgendiği, boşanmayı sıfır yapamayız belki ama aşağıya çekmemiz mümkün olabilir.
Evet.
Aile danışmanlıklarının her yerde sistematik olarak organize olması, insanların ücretsiz aile danışmanlığı hizmeti alması gibi bu tür çalışmalar ve geniş aileyle, büyük ebeveynlerle torunların işte üç kuşağın bir arada yaşadığı, işte kanguru ev mi diyorsunuz, toplu konutlar mı diyorsunuz, mahalleler mi diyorsunuz? Yani bunun gibi e, çalışmalar yapılabilir. Doğrusu bekliyoruz bu çalışmaları.
Evet, evet. Tabii. Yani şimdi e, şöyle bir şey de var. E, birçok e, erkek bundan şikayetçi. Yani e, şu e, kadın cinayetleri oluyor ya. Hani bundan dolayı e, e, ben doğrusu e, tasvip ediyorum. Güzel, mağdur olan insanların yanında olması devletin, onları desteklemesi güzel.
Evet.
Fakat bunu suistimal edenler, suistimal edenler, hatta boşanmayı böyle e, e, boşanma çok kolaylaşınca bu durumda e, işte o zaman da yalnız aile veya tek ebeveynli aile diyelim biz buna.
Evet.
Tek ebe, ebeveynli aileye doğru bir gidiş var. Bunun da Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın farkında olması, yani sadece hanımların lehine bir e, e, sergilenen bir durum olmaktansa o bizim arzu ettiğimiz manada e, çekirdek ailenin beslenmesi diyeceğim ben.
Evet. Peki hocam.
Evet.
Selamünaleyküm. Tabii ki geniş aile ama biz geniş ailede üç dört gelin aynı dairede yaşıyoruz.
Evet.
Buna çocuklar da eklenince ev kalabalıklaşıyor. Artık birbirimizi kırmaya, kavga etmeye başlıyoruz. Tabii ki isterim hepimiz bir apartmanda yaşayalım. Çünkü insanın akrabasından başka kimsesi yok diye düşünüyorum ama aynı daire çok zor. Bence de aynı daire çok zor.
Yok. E, şimdi ben ben zaten geleneksel yapıdaki kalabalık ailenin e, bir ev içinde, ben biliyorum çünkü dört odalı evde üç tane aile.
Bu fıtri değil, değil mi hocam? Evet. Hı hı. Evet.
Bu olası değil. Yani iki kardeş birbirinden ayrılmamışlar. Onların birisinin oğlu da evlenmiş, o da eklenmiş, o da bir odada kalıyor. E, bunun e, aileyle ne ilgisi var?
Evet.
Ve bu arada tabii bir kısım insanlar da fazla yükleniliyor, ezilebiliyor insanlar.
Hı hı.
E, bu hem mahremiyet açısından e, hem de e, bazı kimselerin mağdur olmaları veya şımarmaları açısından bence olmaması gereken durum.
Bu fıtri hem tesettür açısından değil mi? Mahremiyet açısından gelinlere çok zorlayan bir durum.
Tabii.
Biz bunu istemiyoruz. Zaten konumuz bu da değil. Yani bunu da anlatmıyoruz. Yani biz üç kuşağın bir, aşa- bir arada yaşadığı aile modeli diyoruz. Geniş aileye, ama üç kuşağın geniş bir şekilde yani e, hani bütün çocuklarıyla bir arada yaşadığı, belki evler müsait olsa, konak şeklinde büyük evler olsa, herkesin mahremiyet alanı, banyosu, evi, çocuklarla yaşayacağı alan olsa neden olmasın ama öyle değil. Onu apartmana döndürebiliriz.
Yalnız şöyle bir durum var.
Maddi tabii zorluklar da var.
Yalnız şöyle bir durum var. Buna, buna, bunu söylemişken açıklayalım. Hala bu çok geniş aile diyeceğim ben.
Evet.
Çok geniş aileyi hala muhafaza edenler, muhafaza edenler ve bunda diretenler, çocuklarını ayırmayanlar.
Çocuklarını ayırmayanlar, gözümün önünde olsun diyenler var.
Yani şu, şöyle düşünelim, bir oğlumuz evleniyor ve askere gidiyor.
Evet.
Onun hanımı o ev kalabalık ailede kalıyor.
Kalıyor.
Kiminle beraber?
Fıtri değil.
Kayınbiraderleriyle vesaire.
Doğru değil. Evet. Buyurun, hoş geldiniz.
E, buyurun, ben yetmiş yaşındayım. Beş çocuk annesi annesiyim.
yetmiş yaşındasınız.
E, yan, yet, evet, yetmiş yaşındayım.
Sesiniz maşallah. Çok genç geliyor.
E, yalnız oturuyorum. Üst katımda bir oğlum oturuyor. Alt katımda oğlum. Ondan sonra ve ben onlara davet ettiği zaman inerim aşağıya.
Hı.
Asla katılmam. Çünkü ben gençlikte çektim kayınvalideden filan.
Hmm.
Ve çok çok mutlu bir yuvam vardı.
Evet.
Kocamla baş başa kalmayı çok severdim. Beraber gezmeyi çok severdik. Şimdi onları hiçbir zaman rahatsız etmem.
Ne güzel.
Çoluğu çocuğu gelir, oynar, eder. Onlar da gençliklerini yaşasınlar. Empati yapmayı çok seviyorum.
O yüzden tek başımayım. Her şeyimi kendim yapıyorum. Arabama atlayıp istediğim yere gidiyorum.
Hmm.
Kendi arkadaşlarım var. Onlara hiç yük olmamaya çalışıyorum. Doktora bile yalnız gidiyorum. Söylemiyorum. Geldikten sonra söylüyorum onlara. İşte ben bugün doktora gittim falan diye. Hiç onlara bir yük olmamaya çalışıyorum.
Yalnız mı yaşıyorsunuz Handan Hanım?
Onlar da gençliklerini yaşasınlar. Efendim?
Yalnız mı yaşıyorsunuz beyefendi?
Yalnız yaşıyorum. Yok, on üç sene oldu. E, eşim İmam Hatip Okulu müdürüydü.
Evet. Evet, evet. Allah rahmet eylesin.
O çok çok mutlu bir yuvamız oldu.
Hı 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 hı.
E şimdi çocuklarım da mutlu olsunlar.
Ama çocuklarınızla aynı apartmandasınız.
E işte altta oğlum, üstte oğlum.
Onları çok güzel. Siz onları, onlar sizi incitmeden ama bir arada torunları da severek hayatınıza devam ediyorsunuz, öyle mi?
Evet. Aynen öyle. Üç gün önce, üç gün önce bir şeyimiz geldi.
Çok güzel.
Bir alttaki gelinim Kırgızistanlı, dayısı geldi. Senin annen dedi nasıl yukarıda yalnız oturuyor dedi. Aa ne demek dedim. Ha, nasıl dedi, bizim evde dedi her odada bir gelin olur dedi. Biz ayrı çıkartmayız dedi. Dedim bana bu çok ters dedim. O gelin sonra o işleri kim yapıyor dedim. Belki o ev kalabalık olur ama evde birkaç tane hizmetçi olur. Ondan sonra onlar da e, rahat ederler. Bir de kendimi o gelinin yerine koydum. Aman Allah'ım dedim. Herkesin evi ayrı olmalı. Sevgi ve saygı olmalı.
Evet.
Çocuklarım benim üstüme titriyor ama bunu da biraz benden olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hiç onları üzmek ve sıkmak istemiyorum.
Hı. Evet, yük olmaya, olmamaya çalışıyorum diyorsunuz.
Evet.
Hukukumuz karşılıklı güzel devam ediyor. Ne güzel, örnek bir e, babaanne, örnek bir hanımefendi. E, Allah size hayırlı ömür versin. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam Tülay Hanım, buyurun.
Ee, ben e, annem hakkında konuşmak istiyorum.
Buyurun.
Ee, annem, dedem, dedeme de baktı beş yıl.
Evet.
Annemle babam. Ee, şimdi de babaanneme bakıyorlar. Ama babaannem dedeme göre çok e, daha şey. Yani nasıl söyleyeyim, daha çok e, şeyleri, iletişimleri çok az. Yani mutsuz bir yaşlı. Sürekli kavga çıkarıyor, çocuklara karışıyor. Ve annem de ister istemez e, bazen sinirlenebiliyor. Diğer çocuklar, on kardeşler, babam değil, diğer kardeşler hiçbiri bakmıyor. Niye sürekli ben günah kazanıyorum? Bunlar evinde oturuyor, hiç günah kazanmıyor. Biz annemizi nasıl telkin edebiliriz?
Hmm.
Nasıl onu
Evet, evet.
yani nasıl onu yani sakinleştirebiliriz?
Rahatlat.
Onun için aramıştım.
Evet, tamam. Tamam Tülay Hanımcığım, teşekkür ediyoruz. Konumuzla evet e, dolaylı olarak da ilgili ol, e, ilgili. Hayırlı günler, Antep'e sevgiler gönderiyoruz. Evet, annem dedeme bakıyor, babaanneme bakıyor. Babaannem daha e, anneanneme de dedeme de baktı annem diyor zamanında. Onlar daha suhuletliydi diyor anladığım kadarıyla ama babaannem o kadar da kolay değil. Hani e, belki fıtratı gereği yaşlılıkla alakalı da olabilir. Farklı şeyler oluyor diyor. E, bu anneme diyor nasıl telkin edebilirim diyor.
Şimdi ne iyi işte bak, öncekiler suhuletliymiş. Ee, Öncekiler suhuletliymiş. Onunla tese- teselli olacak.
Evet.
E, hem suhuletlisi var hem suhuletli olmayanı var. Ne yapalım? Şimdi hatta şöyleleri de var kızım. E, gelene gidene şikayet ediyor bazı yaşlılar. Farkında değiller onlar. Onları öyle kabulleneceğiz.
Hı hı.
Yani çok iyi itinayla baktığı halde e, ya e, unutkanlık başlamış veyahut da karakter, huy daha mükemmel istiyor. Ya bu kadın bana hiç bakmıyor diyor.
Evet.
Gelene gidene şikayet ediyor. O da üzülüyor ya. Yani bunu kabulleneceksiniz.
Hı.
Siz
Bir de şey diyormuş hocam, yani diğerleri diyormuş hani günah kazanmıyor, hani kendisi söyleniyor belki yeri geldiği zaman çok zorlanıyor, günah kazandığını düşünüyor, diğerleri günah kazanmıyor, ben bir de günah kazanıyorum diyor. İşi, şeytanın sağdan yanaşması gibi bir durum da var burada.
ha hiç, hiç üzülmesin. Ee, onlar e, ondan kat kat daha ilgilenmeyerek, anneye babaya bakmayarak e, kat kat ondan daha fazla günah kazandıklarını tahmin ediyorum. Yani biz elimizde terazi yok.
Evet.
E, bir anneye bak, babayla ilgilenmemek, bakmamak, bir kişinin üzerine bunu yüklemek. Ha, e, kolayı var. E, yani neşeli olacak, ilahi söyleyecek, mırıldanacak, bir şeyler yapacak.
Hı hı.
Benim e, benim için bu bir sevap kaynağı.
Günah kaynağı değil, sevap kaynağı.
Ha, ha, ben bunu nasıl olsa ilgileniyorum, bakıyorum. Allah'a şükür, Allah'ım ne, ne kadar büyük nimet içindeyim. Çok şükür Allah'ım, ben onlara bakma fırsatı veriyorsun bana diyerek bir teşekkür içinde olacak yani.
Evet.
Başka bunun başka yolu yok.
Yani onun vicdanı rahat bırakmadığı için o yaşlı orada aslında. Öyle de bir şey var.
Evet.
Yani onun vicdanı onu bırakmıyor.
Ha.
Eğer vicdanı olmasa zaten hiç oralı olmazdı ve o yaşlı orada duramazdı. Ee, bu annenin, Tülay Hanım'ın annesinin çok yüce bir vicdanı var. Adalet duygusu var, merhamet duygusu var. Çok engin gönül, gön-, görüşlü ve engin düşünceli. Ee, kalbi o kadar kocaman ki evinde yaşlıya yer var. Ama belki günlük hayatının sıkıntılarından ve sırtındaki yükten dolayı e, zaman zaman o yük şey yapıyor, ağır gelebiliyor.
Evet.
E, kendisine bir baksın Tülay Hanım'ın annesi. Yani genel olarak onun kocaman yüreğinde ona yer var. O yüzden yaşlı orada. Günlük hayatındaki söylenmeyle belki fırsatı kaçırmasın. Yani benden de böyle bir şey e, naçizane.
Tabii tabii. Evet.
Hocam benim kayınvalidem, kayınpederim bana ve ailemize çok zarar veriyor. O yüzden çoktan beri görüşmüyorum. Günah olur mu? Köyde oturuyorlar.
Evet, e, günah olur.
E, yani e, şimdi e, mesafe koymak ayrı.
Evet.
E, yani siz onlarla görüştüğünüz zaman tam görüştüğünüzde zarar mı verecek? Sizi dövecekler mi?
Hı.
Ağır bir sözü küfür mü edecekler? Bütün bunlar o verdikleri zarar ne şekilde? Yani daha önce vermiş olabilirler, haksızlık yapmış olabilirler, evlatlar arasında ayrım yapmış olabilirler. Bütün bunlar ayrı.
Evet.
Fakat anne baba.
Evet, peki. Ee, hocam Allah'ın varlığı oğulları bakmıyordu. Hocam teyzem biz bakıyorduk. Onun yaşlılık maaşını dayım alıyordu. Bakıcı maaşını da torun alıyordu. Ee, ama biz onlara kırgınız, aramız yok. Siz ne diyorsunuz?
Nasıl, soruyu nasıl anlayalım?
Ben çok anlayamadım ama şöyle bir şey var. Teyzesine çocukları bakmıyor. Herhalde e, dayı bakıyor. Yaşlık maaşını dayısı alıyor. Dayım alıyor diyor. Bakıcı maaşını da torunu alıyor. Yani
Tamam, şöyle şöyle anladım ben.
evet.
Yani e, para gelince birileri alıyor, bakıma gelince biz yapıyoruz bunu.
Heh, gibi.
E, gibi.
Evet.
Eğer sizin vicdanınız, o sen güzel bir şey söyledin biraz önce. Vicdanı mı neydi?
Evet, evet. Vicdanı rahat bırakmıyor ki onu o hani yüce bir gönülle, engin bir gönülle o vicdan onu çekiyor ve orada yaşlıya yer var evinde.
Ha, e, o işte o. <laughs>
<laughs>
Yani öyle bir şey ki e, siz e, sizin vicdanınız e, o parası olsun olmasın parasız bakıyorsunuz ve bunun karşılığını size Allah verecek.
Evet.
Siz bunu yani karşılık olmasın.
Hı hı.
Siz vicdanen rahat mısınız? Onlara baktığınızdan dolayı huzur içinde misiniz?
Evet. Yarın öyle bir rahat edeceksiniz ki değil mi?
Ha e, ama kanunen bir e, durum varsa, eğer gerçekten devlete zarar veriyorlarsa, devletten para aldıkları halde, bakım ücreti aldıkları halde bakmıyorlarsa, bunun devlete iadesi için ne lazımsa yapabilirsiniz.
Hı hı.
Buna hakkınız vardır. O, onu söyleyeyim.
Evet, peki hocam bir son sorumuzla şey yapalım, yayından çıkalım. Aslında yönetmen arkadaşım süremin bittiğini söylüyor ama dün bir dostumuz e, cevabını beklediğini söylemişti. E, hemen o soruyu okuyayım. Selamünaleyküm, benim yirmi beş yaşında bir oğlum var, üç tane de kızım var. Oğlum kendisini sevmediğini düşünüyor, sevmediğimi düşünüyor ama benim için hepsi aynı. Şimdi evlendi, gurbette. Biz aramazsak kendisi aramıyor. Hanımına da anlatmış, beni sevmiyorlar demiş. Bir taneyim ee, ama beni hiç şımartmadılar ama çok şükür namazını kılar, günahı sevabı bilen birisi. Ama bu düşünceden kurtulması için ne yapmalıyım demiş. Bu dostumuz inşallah bizi dinliyordur.
Yüzde,
Dünkü gelen soru.
bir yüzleşelim. Ee, yani çocuğumuzla gerçekten çocuğumuzun fikirleri zaten fikri belli söylemiş. Daha da konuşarak yavrum hakikaten biz acemilik yapmış olabiliriz senin küçüklüğünde. Bu çünkü yıllarca yıllar ömür boyu çıkmıyor bazı durumlar. O bakımdan çocuğumuza sorarak, e, fikirlerini alarak e, Gerçekten hata yaptığınızın farkındaysanız, ben biz gerçekten sevgi dilini anlayamamışız, orada hata yapmışız.
Evet.
Gel oğlum helallaşalım, öpeyim seni falan diyerek onunla bir helallaşmak. Ondan sonra da böyle yapmaya devam ediyorsa da yapsın, biraz rahat olun artık.
Siz sevginizi anlatın.
Siz geçmişle ilgili kendi hesaplaşmanızı yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hesaplaşmadan sonra bir de kendi kendinizi yargılamaya devam etmeyin.
Evet, peki hocam, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Programımızın tekrarı cumartesi pazar on dokuz onda. Haftaya sizlerle yeni konularla birlikte e, olmaya devam edeceğiz efendim. E, özellikle de hiperaktivite ile alakalı, dikkat eksikliği ve hiperaktivite ile alakalı iki hafta üst üste yayın yapacağız. Bu konuda e, olan, çocuğu olan kardeşlerimizi de ekran başına e, davet ediyorum. Önümüzdeki hafta tekrar görüşme ümidi ve duası olmayanları da <laughs> evet.
Olmayanlar da çocukları olabilir sonra.
Evet, peki. Allah emanet olun efendim.